Türkiye'de bir iç kaos mu planlanıyor? Bir iç kaos planı mı var? Her şey üst üste geliyor.
Ama diyor göremediğiniz şey metafizik saldırı da yapıyorlar diyorlar. Dış devletlerden diyorlar sizden en çok korkanı diyorlar şu an İsrail diyorlar.
Allah muhafaza. Sevgili dostlar merhabalar. Ben tarihçi yazar Koray Kamacı. Yine çok önemli bir video analizde karşınızdayız. Kıymetli sevgili İsmail Ernur Yılmaz hocamla yine buluştuk. Videomuzun ikinci bölüm kısmıyla karşınızdayız. İkinci bölüm kısmına geçmeden önce çok önemli bir kısım bu. Biraz da bizim e, Türkiye'yi, özellikle içeriği, iç cepheyi ilgilendiren bir video olacak. Ama önce bir duyurumuz var. Duyurumuzu hocam dilersen sen başla bu sefer.
Estağfurullah.
Buyurun.
İnşallah e, Bahar'ı Süleymaniye Camii'nde karşılıyoruz.
İnşallah.
Manolya Tur önderliğinde gezimiz devam ediyor. beş Nisan Cumartesi günü e, Süleymaniye Camii ve Ahi Çelebi Camii'ne e, gezimiz olacak. E, biliyorsunuz Süleymaniye Camisi e, sırlar dolu, dolu bir mekan.
Kesinlikle.
Kanuni Sultan Süleyman Han'ın kabri de orada. E, gerek Kanuni Sultan Süleyman Han, e, hatta belki Hürrem Sultan kabri de orada. Onunla ilgili bir takım malumatları da sorgulayabiliriz metafizik istihbarata.
Çok güzel olur hocam. Ben de merak ediyorum bir tarihçi olarak.
E, İnşallah e, o sırları aralayacağız. E, şu an hadise olan e, bir takım sırları analiz edeceğiz. Peşinden de e, pek çok kimsenin bilmediği Ahi Çelebi Camii'ne ineceğiz. Oranın sırlarını, oradaki e, Peygamber müjdesi e,
Ben hocam o camiye hiç gitmedim. İlk defa duydum biliyor musun? Çok ilginç şeyler, sırlar var değil mi?
inşallah e, cami küçük ama e, sırları büyük.
Sırlar büyük. Bravo.
Nasip olursa gideceğiz inşallah.
Hazreti e, Peygamber Efendimiz dahil olmak üzere Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin'le ilgili, Evliya Çelebi ile ilgili çok ilginç bilgiler varmış.
Evet.
Vallahi merak ediyorum. Bir an önce gelsin inşallah.
İnşallah. Amin inşallah.
Kontenjan sınırlı sayıda e, sevgili Orta Doğu ve Balkanların en iyi rehberi, buradan da selam olsun sevgili Zeki Çiftçi'ye, e, Zeki Çiftçi önderliğinde, Manolya Tur önderliğinde yapacağız.
Selam olsun.
Gerekli bilgileri afişle gelmiştir. Oradan e, ilgili numarayı arayarak veya mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Onu da bir kez daha söylemiş olalım. Şimdi hocam gelelim Türkiye'de direkt kıssadan ise soracağım. Birkaç tane sorum var böyle hocam ard arda.
Peki.
Türkiye'de bir iç kaos mu planlanıyor? Bir iç kaos planı mı var? Her şey üst üste geliyor. Şimdi bakıyorsun hocam, e, Şimbet, İsrail İstihbarat, Mossad'ın diğer şeyi, Şimbet bir açıklama yapıyordu bundan kısa bir süre önce. Diyor ki Türkçe bilen, analiz yapabilen e, ajanlar arıyor. Türk ajanlar arıyor. Efendim diğer taraftan başka şeyler söylüyorlar. Askeri birlikleri, İsrail askeri, İ D F askeri komuta birlikleri İsrail'in e, Türkçe X hesabı açıyor falan. Hepsi üst üste geliyor bunların.
Hı hı.
Sonra Türkiye'de bir takım bazı yaşanan olaylar. Birileri, birileri Türkiye'de, özellikle Suriye'de Türkiye'nin etkin olmaması, bu kurulması planlanan, üst demeyeceğim artık ona, büyük bir kompleks, askeri kompleksten bahsediyoruz ki olursa çok güzel olur.
Evet.
E, onu zaten senin birazdan yine sorarım hocam.
İnşallah. Hı hı.
Burada çok önemli kazanımlar var. Şu anda Türkiye, dünyada yeni cepheler açılmış durumda. Yunanistan'da görüyorsun hocam bazı şeyler var. Tekrardan hortladı.
Hı hı.
Yunanistan'dan Türkiye'ye bakış açısı. Başka yerler var. Yani dünyada aslında cephelerin çeşitlendirildiği, yeni cephelerin açıldığı bir zamanda Türkiye iç cephede kan kaybedilmeye mi çalışıyor Türkiye üzerinde?
Hı hı.
Planlar mı var? E, mübarekler de bu konuda ne diyor? Buyurun hocam.
Şimdi aynen dediğiniz gibi nasıl ki Suriye'yi şu anda kaç on yıllık bir iç savaşla e, zayıflattılar. Ama şu oldu bakın. Netice itibariyle e, bir ulus devletti. Orada bir iç savaş, iç kaos çıkarmak dıştan getirdikleri güçler olmadan olmadı, mümkün olmadı. Biz her zaman şunu söylüyoruz. Hani bize bizden zarar gelmez. Bir şekilde barıştırılır, ikna edilir, cezalandırılır bir şey.
Bu toprakların çocuğuyuz.
Ha, aynı, bakın ilkokulda aynı sırada kalem salladık. Aynı topun peşinden koştuk. Askeri beraber yaptık. Aynı karavana kaşık salladık. Ama dışarıdan getirilip içimize sokulmuş bir takım e, mülteci kisvesindeki insanlar, bakın yanlış anlaşılmasın.
Tamam.
Hakikaten e, gerçek mülteciler de var. Haksızlığa uğramış, evinden barkından yurduna canını ırzını korumak için gelmiş insanlar. Onlar müstesna.
Sen o askeri eğitimleri, NATO tedrisatından geçen savaşçılardan bahsediyorsun.
Ama aynen e, C I A e, menüleriyle beslenmiş çocukluğundan beri gerilla eğitimini bilen, kıvrak, silah kullanmayı bilen, bomba yapmayı, yerleşmeyi bilen insanları kastediyoruz.
Hı.
Ve özellikle Afganistan'daki yaşanan e, son siyasal e, devrimden sonra e, dünyanın çeşitlerine yaydılar.
Evet.
İçimizde olduklarını da biliyoruz. Ama e, tabii ki devletimiz, askerimiz, polisimiz, istihbarat bunlardan gafil değil. Başka ülkeleri bilmeyiz ama e, Türkiye biraz zor sökme, söker, yani sökmez.
Hı hı.
Ha şudur, canımızı yakabilirler. Ancak daha önce, yüz yıl öncesinde bin dokuz yüz on beşte de benzer şeyler oldu. Sonrasında istenmeyen şeyler oldu. Ha, bizler de istemeyiz asla. Ancak Türk devleti iki bin beş yüz yıllık kadim bir devlet. Allahu Teala'nın harp ve fethi için yaratmış olduğu bir millet. Çok merhametli olmamızla, sevgi dolu olmamızla beraber ancak e, milletimizin canı, ma-, namusu tehlikeye girdiği zaman e, dünyada Türk'ten tehlikesini bulamazlar.
Onu da buradan uyarımız olsun hocam.
Buradan oyumuz olsun.
Peki hocam, mübareklere şunu sormak istiyorum. Şu anda hala bir iç savaş tehlikesi, iç kaos planı Türkiye'de devam ediyor mu?
Aynen, bakın hatta şunu söylüyorlar.
Yani bu tarihi bir uyarı.
Tabii ki bakınız, e, metafizik olarak da bunu uğraşıyorlar diyorlar. Biliyorsun şu anda içinde bulunduğumuz Ramazan ayı hem ay tutulması yaşandı, bir gün sonra iki gün sonra da güneş tutulması yaşanacak.
Ee,
Hani bu tür olaylar evet
yirmi dokuz Mart'ta güneş tutulması. yirmi dokuz Mart ne zaman? Arife günü mü oluyor?
Cum- cumartesi günü oluyor.
Arife günü oluyor. Bu video ne zaman yayınlanacak?
Yani e, Ramazan ayını e, evet e, belki bugün işte tutulma olacak.
Yarın öbür Arife günü yayınlanacak bu video.
E, Allah-u Teala o tutulmanın e, dan açılacak kapılardan gelecek manevi zarardan cümlemizi korusun.
Amin. Bununla ilgili bir şey mi var hocam sanki?
Şimdi tabii ki ya tabii e, güneş tutulmaları e, mesela doksan dokuz depreminden evvel çok ciddi bir e, kapkara olmuştu ortalık.
Ben öyle sezdim. Oldu, çok iyi hatırlıyorum. O zaman babam falan kurban kesti, ben anlamıyordum. Niye acaba kesiyorlar? Meğer eski insanlar öyle kurban kesiyormuş, şey yapıyormuş yani.
Şimdi e, şeydir, e, eskiler biliyor.
Bir şeyleri.
Biliyor.
E, şimdi şu var. Bak mübarekler diyorlar ki siz zaten diyorlar biliyorsunuz bunları. Yani düşmanın ne yapıp ne yapamayacağını veya ne yapmaya çalıştığını görebiliyorsunuz diyorlar. Ama diyor göremediğiniz şey metafizik saldırı da yapıyorlar diyorlar.
Onu göremiyoruz hocam.
Yani ve bakın iç karış bir yerde iç savaş çıkarmak istiyorlarsa diyorlar e, Kasyun Dağı'ndan toprak alıyorlar. Kasyun Dağı'nda ne olmuştu?
Habil Kabil olayı.
Evet. Kabil'in kardeşi Habil, kardeşi Habil'i öldürmesi ve ilk cinayetin işlenmiş olması, kardeş kardeşi öldürüyor. Ee, ve bu olayın günahlarından sebep Kasyun Dağı'nın orada gerçekleştiği için hala bir bir manevi enerji akımı var. O olay orada yaşandığı için.
Ne yapıyor hocam? Oradan alıyorlar toprağı.
Toprağı alıyorlar. Ee, biraz daha e, şeytani ritüellerle yüklüyorlar.
Hı.
Portal oluştursun diye. Ve bunları e, işte iç karışıklık yapmak istedikleri yerlerde serpiyorlar. Hatta diyorlar ki eskiden çantayla dolaşır elle serperlerdi.
Vay.
Artık diyorlar dronlarla serpiyorlar.
Teknoloji kullanıyorlar.
Artık öyle kullanıyorlar diyorlar.
Ya.
Ha şudur. Ancak e, onlar ne zaman fitne ateşini tutuştursalar yani Allahu Teala'nın o fitneyi söndürecek gücü var. Şudur. Bir de, demin dediğiniz gibi e, özellikle Suriye'de Türk devleti e, büyük bir askeri kompleks üst, üstün üst, ha?
Üst demeyeceğim artık. Üst demeyelim hocam. Bildiğin askeri kompleks kuruyor.
Evet.
Palmira'ya kuracaksa tabii. Bak bu arada hala konuşuluyor. İnşallah Ahmet El Şara inşallah dönmez bu işten.
İnşallah Allah
Tehdit alıyor biliyorum ama.
Allahu Teala e, inşallah e, üssümüzü selametle kurdursun. Bayrağımızı oraya diktirsin.
Amin. İnşallah.
İnşallah e, mübarekler de ellerine geleni yapacaklar e, ordumuzu desteklemek için.
Allah razı olsun.
E, çünkü orada şey diyorlar, e, Kraliçe Zenubya vardı diyorlar.
Ee,
Onun zamanından kalan şeyler varmış, metafizik varlıklar varmış. E, onlara da e, bize yol açmaları için şey yapacaklar inşallah.
İnşallah.
Hı
Hocam çünkü bu konuda çok uğraşıyorlar. Türk devleti çok uğraşıyor.
hı.
Mesela ben sana örnek vereyim. Sayın Dışişleri Bakanı. Yani kendisini severiz buradan. Hakan Fidan selam olsun.
Allah ondan razı olsun.
Hakan Fidan'ın ben ne kadar çok uğraştığını bilen bir insanım. Az çok biliyorum, görüyorum. İnanılmaz derecede bir mekik diplomasisi uyguluyor. Suriye'de yaptıkları veya diğer tarafta, diğer ülkelerde biliyorsun çok önemli. Dış politikada farklı bir vizyon oluşturdu artık. Türk devlet vizyonunu o Sevr sendromundan çıkartarak taarruza yönelik bir yeni politika oluşturdu ki bu çok değerli. Hani bu çabalar boşa gitmesin hocam.
Bak diyorlar ki hani Allahu Teala enaniyetten muhafaza buyursun inşallah onu.
Amin inşallah.
E, mübarekler diyorlar ki böyle bir sabah vakti diyor Kur'an okurken diyor gözyaşları diyor ayetin üstüne damladı onu diyor. Bak neden?
Allah Allah. Oy bilgiye bak.
Hayır, e, siz anlatırken gösterdiler.
<laughs> Tüylerim diken diken oldu. <laughs> Evet, evet.
E,
Vay be.
Şey diye. Allahu Teala o yüzden ona yardım ediyorlar. Çünkü niye?
Hmm.
E, ümmetin derdini dert edinmiş.
Bak ne kadar önemli bir şey geldi hocam.
Hı hı.
İnsan e, yani bu çok önemli bir bilgi ya.
Aynen. Biz de sonuçta e,
Bunu kesmeyelim, verelim hocam ya. Verelim mi? Uygun olur mu?
sizler nasıl sizler nasıl uygun görüyorsanız heh, e, inşallah Cenab-ı Allah e, onun gibilerin adedini arttırsın.
Ben verelim diyorum. Ta kardeşim kesmeyelim bunu. Evet. Amin. İnşallah hocam.
E, Rabbim e, dış devletlerin e, yöneticine karşı bizim yöneticimizi daim üstün eylesin.
Amin hocam.
Amin.
İnşallah. Allah razı olsun.
İnşallah. Cümlemizden inşallah.
Ee, hocam yine şunu da sorayım. Ee, şimdi bu iç kaos planında özellikle İsrail'in bir rolü var. Belli görülüyor. İsrail demin söyledim. Bu iç kaos planında ne yapmak istiyorlar? Hükümete karşı bir kaos mu? Yoksa tamamen Türk devletine karşı bölünme niteliğinde oluşturulacak? Çünkü Güneydoğu topraklarımız hiç olmadığı kadar tehdit altında. Görüyoruz. Çıkıyorlar meclis kürsüsünden. Kusura bakmayın hocam. Ya ben öyle diyeceğim. Paçavra, sen de öyle diyorsun zaten. Paçavrayı orada meclis kürsüsünden çıkmış. Ne olduğu belli olmayan bir tane milletvekili H D P, DEM Parti'nin orada gösteriyor bu paçavra değil. Pa paçavranın en önde gelen o. En önde gelen. İşte o paçavrayı meclis kürsüsünde benim kanıma dokunuyor. Burada Güneydoğu topraklarımız hiç olmadığı kadar bir tehlike altında. Bunu da görmemiz lazım. Metafizik istihbarat ne diyor?
Şimdi metafizik istihbarat diyor ki e, gerek yabancı savaşçılar e, gerekse demografik olarak e, ihanete düşmüş bazı e, vatandaşlardan veya siyasi düşüncesi farklı olup da hani iktidar üzerinden bir takım e, sansasyon peşinde koşan e, isyancıların diyorlar bastırılan, yani Türk ordusu, Türk polisi, Türk devleti nece bastırır diyorlar. Yani bunda kaçarı yok. İşte şöyle bir planları varmış. O kaosu öyle bir, bir anda aynı anda yurdun birçok yerine yaymak o ateşi ve peşinden de devleti e, zayıf düşürüp NATO'nun e, işte bir üyesinin içinde üç iç karışık olursa, tehdit olursa destek olma bahanesiyle bir işgal planları bu diyorlar.
Hmm. Eyvah, NATO o, o planı çok tehlikeli.
Çünkü şu,
Dede Ağaç o yüzden bu kadar çok yığınak yaptılar.
şimdi e, yalnız şunu söylüyor, dış devletlerden diyorlar, sizden en çok korkanı diyorlar, şu an İsrail diyorlar.
Allah muhafaza.
Yunanistan'da bir tedirginlik, Yunan devletinde bir tedirginlik varmış. Halkta bu yansımamış da. Çünkü e, batılı süper devletleri Yunanistan'ın bir piyon gibi ülkemizin önüne sürmek planları varmış. Ordumuzu meşgul etmek adına.
Ee, ondan bu aralar Yunanistan'ın her tarafı ayrı oynuyor.
Tabii bir sürü de silah desteği veriyorlar ama aynı Zelenski yaptıkları gibi korkma savaş arkandayız deme.
Yani. Aynen, aynen. Devam. Arkandayız.
Hı.
Yeni terör örgütü kuruldu hocam. Rum yönetiminde, onu da sorayım size. Ee, Güney Kıbrıs Rum yönetiminde yeni bir terör örgütü, bak direkt söylüyorum, <clears throat> terör örgütü kuruldu.
Hı. Hı.
Ee, ismini tam şimdi anımsayamayacağım. Ee, arkadaşlar varsa baksın, devrimci de, devrimci bilmem ne terör örgütü diye ve açıkladılar hocam, resmi açıklama, biz Türkiye'ye karşı eylem eylem yapacağız.
Ha, Türkiye'ye karşı kurulmuş bir devlet.
Ha, Türkiye'ye karşı kuruldu.
Hı hı.
Güney Kıbrıs yeni kuruldu bu. Tacım onun amblemini ver e, montajda.
Devrimci Özgürlük Savaşçıları.
Ha, Devrimci Özgürlük Savaşları böyle saçma bir örgüt.
Şeyi var mı? Bayrak falan. Bayrakları var.
Bayrağı, bayrağında balta var.
Hı.
Bir de ateş.
Döndürsene bir.
Ateş kırmızı beyazdı.
Şu an.
Hmm. Neden kırmızı beyaz hocam? Balta tutuyor bak, ateşe baltayla yaklaşıyor. Kırmızı beyaz ateş.
Kırmızı beyaz Türkiye.
Ateş sarı olmaz mı?
Olur.
Ama kırmızı beyaz.
Türkiye.
Türkiye ve Kıbrıs bayrağının rengi biliyorsun kırmızı beyaz.
Evet.
Ee, zaten yeni dönemde Kıbrıs'la ilgili e, Kıbrıs'ta bir şey noktada. Gerek doğalgaz yataklarına yakın olması sebebi ve gerekse e, başka bir takım e, unsurlar. Tabii ki çok mübarek, öyle mi?
Benim tez konum hocam Doğu Akdeniz.
Allah muvaffak etsin inşallah.
<laughs> Evet, amin. Doğu Akdeniz politikası.
Ee, tabii ki Allahu Teala Kıbrıs Türk'ünü de korusun inşallah. Çok e, çektiler çünkü.
Amin inşallah. Çok.
Hiç pek aynı Bosna Hersek'te yaşanan bir benzer olay orada yaşanmıştı. Biz o zaman daha doğmamıştık ama yani o Kıbrıs Türk'ünün anlattığı komşularımızdan beklemedik bunları diyorlar. Biz onları komşu biliyorduk ama onlar canlarımıza, ırzımıza kastettiler diyorlar.
Bosna Savaşı'nda da öyle değil mi hocam?
Bosna Savaşı da öyleydi. Ama bakın videonun başında demiştik ya, sonrası ne oluyor? Ya sonra niye bunlar oluyor? Biliyorsunuz. Hala bugün mesela Rumlar diyor ki bizim evlerimiz oradaydı. Tamam da yani sen niye e, komşuna kat, e, canına kastediyorsun? Niye e, adayı Yunanistan'a bağlamaya çalışıyorsun?
Hmm.
Yani şimdi Türk devleti, Türk ordusu canı sıkıldı mı oraya geldi?
Enosis planı.
Bir nice şehitler verdi o soydaşlarımızın kurtarılması adına.
yetmiş dörde kadar çok sabır ettik hocam o zaman.
Doğru. Ama ne oldu? E, kendilerine gaz veren e, İngiltere'si olsun, Amerika'sı olsun ne oldu? Hangisi bir arkasında durdu? Aynı şey. Şimdi Yunan devlet idareci diyorlarmış ki bizi diyormuş piyon gibi Türklerin önüne sürmeye çalışıyorlar. Ee, ve derlermiş ki Türkler bizi e, bir lokmada koparır. Bak bunu metafizik ispat söylüyor. Bu kelimeyi kullanmışlar. Onlar bizi bir lokmada koparırlar.
Doğru söylemişler.
Heh.
Bir lokma.
Zaten Batı hakikaten diyormuş ki onları biraz oyalasın yeter. Ki iç, iç karışıklığı daha kolay sağlayalım. Yani Batı'daki birliklerimiz e, Yunan e, ordusuyla savaşırken içeride biraz daha e, alan açılır isyancılar gibisinden. Yani böyle niyetleri varmış. Cenab-ı Allah ne olur vatandaşlarımızı, e, kendi kardeşlerimizi bu hileye, bu aldatmacaya düşmekten muhafaza buyursun.
Amin.
Tekrar söylüyorum, aynı e, bayrağın insanlarıyız. Aynı ilkokul sıralarında okuduk.
Çok güzel söyledin.
Beraber sokaklarda, halı sahalarda beraber maç oynadık.
Askerde aynı şeyi kaptan yedik ya.
Aynı aynı karavanaya şey kaşık salladık. Aynı takımı tuttuk. Yenince sevindik, yenince üzüldük. Şimdi bu kardeşi kardeşe düşman etmek istiyorlar ve bunu da e, aldattıkları kardeşimizi abat etmek için yapmıyorlar. Sadece onları kullanmak adına. Kullandırmayın kendinizi. Bakın bu ülke imkanlar tanıyor size. Eğitim hakkı veriyor, sağlık hakkı veriyor. Bakın şu an Türkiye'de tamam e, belki herkesin e, ekonomik imkanı yeterli değil. Belki e, hala oturmamış şeyler olabilir. Ama bakın en iyi sağlık sistemi şu anda Avrupa'da değil, Türkiye'de. Yani hepimiz hastaneye gidebiliyoruz. Allah düşürmesin, eksik etmesin ama e, her türlü imkanlar var. Ha belki sıra bekliyoruz, belki gün bekliyoruz ama var. Ama sen burada tedavi olmasın kimse kimse demiyor. Ama bakın gurbetçiler diyorlar ki biz yıllarca diyor Avrupa'da Doğru sağlık imkanı alamadık. Ben de zannettim ki Avrupa'da herkes mi? Hayır diyor. Bize vermiyorlar diyor. Siz diyor şeysiniz diyor. Yabancısınız diyor.
Hala.
Ha, kendi vatandaşına ayrı veriyor diyor. Sana ayrı veriyor diyor.
Orada doğanlar da dahil mi hocam?
Şimdi detayını bilmiyorum ama e, şey var.
Detayını bilmiyorum. Evet, karışık.
Ama bakın ülkemiz e, içimize kabul ettiğimiz mültecilere bile kardeşimiz hiç ayırmadılar. Aynı bizim gördüğümüz hastanede tedavi görebildiler. Çocukları bizim çocuklarımız okuduğu okullarda okuyabildiler. Hani bir horlanma, bir ikinci sınıf vatandaşlık olmadı. Yani e, şu vardır, böyle bir şey ülke başka bir yerde yok kalmadı. Son kale, e, ecdadımızın bize son emaneti ama e, yiğit düştüğü yerden kalkarmış. İnşallah bin dokuz yüz on sekizde e, dolaba kaldırdığımız bayrağı, sancağı inşallah geri kaldırıyoruz. İnşallah koltuk yerine geldi. Yakında e, koltuğun sahibini de inşallah
Keyhan abinin çok hoşuna gitti bu söylediklerin hocam. <laughs>
İnşallah koltuğun sahibini de görürler orada.
Evet.
E, makamı da görürler.
İnşallah.
Ve inşallah e, tüm İslam aleminin akan gözyaşları e, yine Türk devletinin, Türk milletinin, Türk ordusunun eliyle e, giderilir.
Amin. İnşallah.
Amin inşallah.
Hocam bir duayla bitirelim mi bu videomuzu?
Peki inşallah.
Güzel olur. Ee, bu video muhtemelen ta kardeşim bunu Arife günü yayınlayacak. Yani e, yarın diğeri gelecek şey, ya, Mısır gelecek.
Mısır.
Arife gününde bu yayınlanacak.
Peki.
Bir bayram duası olsun.
Peki bayram olsun inşallah.
Bismillahirrahmanirrahim. Amin.
Bir dakika önce Celcelüte ile yapalım.
Ha, Celcelüte ile başlayalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bi acin ehucin celle celiyutu celcelat. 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 Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Allah'ım cihanın alev alev yandığı şu günlerde ülkemize, milletimizin canına namusuna düşman kastetmiş iken ya Rabbi sen ülkemizin dirliğini ver. Ülkemizin birliğini, bütünlüğünü koru.
Amin.
Allah'ım Mehmetçiklerimize yüreklerinden cesareti eksik etme. Komutanlarını, askerlerimizi itaatkar eyle.
Amin.
Atışlarını isabetli eyle. Teçhizatlarını tam eyle.
Amin.
Allah'ım düşmanlarımızın teçhizatlarını çalışmaz eyle.
Amin.
Askerlerini korkak eyle. Allah'ım Ecdadımıza, ecdadımızı memur ettiğin vazifeyi Türk milletini, Türk ordusunu, Türk devletini memur eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım atalarımıza yüklemiş olduğun emanetleri ortaya çıkarabilmemizi E, ve onları layıkıyla kullanmamızı bizlere nasip eyle.
Amin. Amin.
Allah'ım mübarek e, Hicri bin dört yüz kırk altı Ramazan ayını e, noktalıyoruz ya Rabbi. Allah'ım Resulullah Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem e, bu ayı yaşayıp da kendini affettiremeyenin burnu yerde sürünsün, sürünsün demiş. Allah'ım bizleri cümlemizi bu bedduadan muhafaza eyle.
Amin.
Bu mübarek ayı bizden razı olarak gönder ya Rabbi.
Amin.
Tutmuş olduğumuz oruçları kabul et ne olur.
Amin.
Allah'ım yavrularımızı, evlatlarımızı okullarında, imtihanlarında başarılı eyle.
Amin.
Spor faaliyetlerinde başarılı eyle ya Rabbim.
Amin.
Bedenlerini sıhhatle eyle, ruhlarını, akıl sağlıklarını e, sıhhatle eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım otizm fitnesi belası yayılıyor ya Rabbi. Sen otizm hastalığını ülkemizden def et ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım düşmanlarımızın zehirlerinden, kimyasal oyunlarından, dijital hilelerinden sen bizleri muhafaza eyle.
Amin.
Allah'ım geçim zorluğu çeken kardeşlerimizin geçimlerini kolaylaştır. Kolay nafaka olan yolları nasip et onlara ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım cihanın her bir yerindeki, hatta fezadaki yıldızlardaki her bir nimeti sen Türk devletinin emnine nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Türk ordusuna boyun eğmiş, ram olmuş milletleri bundan istifade ettir ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım ecdadımızın kılıçla fethettiği ancak elimizden çıkmış olan beldeleri acilen ve acilen tekrar bize iade ettir ya Rabbi.
Amin.
Sonrasında ya Rabbi fetih hareketimize tekrar güç ver, Rüzgar ver.
Amin. Amin.
Ve e, bizlere daha evvel atalarımıza yüklemiş olduğun Kızıl Elma görevini de selametle başarabilmeyi bizlere nasip eyle.
Amin.
Amin.
Senin ismini, senin adaletini, senin davanı, sancağını cihan her birine ulaştırabilmeyi Türk ordusuna nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım ölüm en zor şeymiş. Ne olur son nefesimizi verirken belki haddimiz değil ama şehit olarak e, nefeslerimizi son verebilmeyi bize nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Bizleri şehit olarak e, huzuruna kabul et ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım şehit olan kardeşlerimizin geride kalan yakınları varsa ya Rabbi, sen onları zilletten koru ya Rabbi.
Amin.
İzzetle yaşat ya Rabbi.
Amin.
Allah'ım kabir azabından, cehennem azabından sana sığınırız. Allah'ım mahşerin hesabının dehşetine düşmekten sana sığınırız. Bu yüzden sana şehadet istiyoruz ya Rabbi.
Amin.
Çünkü ya Rabbi dünyadaki amellerimiz zayıf, e, günahlarımız çok. Ancak günahları sen affedebilirsin.
Amin.
Şüphesiz ki sen affedicisin, affetmeyi seversin. Ne olur bizleri de affeyle.
Amin.
Allah'ım o günahları şehadet kanımızla sildirebilmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Amin. Bir esrar-ı sırrı suretil Fatiha. Allahümme salli
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah razı olsun hocam.
Cümlemizden inşallah.
Ağzına sağlık. Çok güzel bir dua e, oldu. İnşallah bayrama da böyle güzel olsun.
Amin. Rabbim afiyete kılsın.
Rabbim cümlemize, cümle e, izleyenlerimize, cümle milletimizin her bir ferdine iki bayram e, ne derler saadeti nasip etsin. Hem ahirette hem burada.
Amin inşallah. İnşallah.
Evet sevgili izleyenler, bizden şimdilik bu kadar. Ee, yeni videolarla yine karşınızda olacağız. Ee, lütfen sizler de bu videonun altına samimi yorumlarınızı belirtin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.